Arkadaşlar, bugün geleneksel tatlımız olan lokumu anlatacağım. Lokumun yapılış çeşitleri, malzeme aynı olsa bile yapılış çeşitleri çok farklı. Çünkü bizde genelde e, ustalar tarafından yapılan, küçük esnaf tarafından üretilen bir tatlı çeşididir. Kısmen evlerde de yapılıyor tabii. Her ustanın kendine ait bir yöntemi var. Örneğin ustalar bir yapmaya yirmi yirmi beş kilo şekerden lokum yaparlar. Günlük yapıyorlar genelde. Bu şekerin içerisine on litre su katanı da gördüm. üç litre katanı da gördüm. Her ustanın yöntemi farklı. Bir de son dönemlerde lokum üzerine bilimsel çalışmalar var. Şimdi biz burada her ikisini kaynaştırmaya çalışacağız. Fakat bir de yasalar var. Yasalarda e, gıda tüzüğünde aslında şu glikoz ve fruktoz her ikisi de yüzde on beş oranında şekerde, yani yüzde on beş oranında kullanılıyor. Şimdiye kadar da hep kullanılırdı. Bu da lokuma kalite kazandırırdı. Yeni gıda tüzüğünde glikozun yağ kullanılması yasaklanınca e, lokumlarda büyük bir kalite kaybı oldu ki bilim adamları da bunu söylüyor. Şeker, limon tuzu ve nişasta da lokum yapılıyor ama e, beğeni kazanmıyor. Lokumda çok büyük kalite kayıpları oluyor. Şimdi özellikle sanayi ve ustalar bunun yerine başka başka şeyler kullanıyorlar. Ben onların neler olduğunu bilmiyorum. Ben yine lokum kullanacağım. Ama tarifi şekere göre de vereceğim. Yani normal e, hocaların verdiği, ustaların yaptığı tarife göre de e, gramajlarını vereceğim. Şu dört maddeden e, yapacağız bu sade lokum için. İçerisine daha sonra bir tane fıstıklı yapacağım, bir tane lokumlu yapacağım. Bunu e, çeşitlendireceğiz. Benim tavsiyem e, yüzde on beş oranındaki glikozu kullanmanız. Hem daha kaliteli oluyor, daha tokluk veriyor e, ve e, lokumun e, daha hoş gelmesini sağlıyor. Bunun, bunun yanında e, maltodekstrin kullanıyorlar, başka şeyler kullanıyorlar. Gıda tüzüğünü aşmak için. Aşıyorlar yani bir şekilde. Fakat bana göre buna gerek yok. Yeterli miktarda glikoz kullanalım. Ama istemiyorsanız şekerle de tarifini vereceğim. Şimdi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar, silme bir çay kaşığı limon tuzu benim ölçümlerimde bir gram geldi. Eğer imkanınız varsa sizler de ölçebilirsiniz. Fazla gelirse ikinci denemenizde biraz azaltırsınız veya arttırırsınız.
Nişastayı iyice suda erittikten sonra şekerin yarısını tencereye ekleyip ocağa koyacağım. Diğer yarısını kaldırıp onu on dakika sonra ekleyeceğiz. Son olarak da glukozu koyacağım ve ateşe alacağım. Ustaların söylediği şey, su, kullanılan su ne kadar kireçsiz olursa lokum o kadar lezzetli olur diyorlar. Ben de hazır sulardan kullandım. Kireci az olanlardan. Tencereyi ocağın üzerine aldım. Burada dikkat etmemiz gereken şey tencerenin en güvenlikli ocakta olması. Yani devrildiği zaman e, üzerimize devrilmemesi. Öncelikle buna dikkat edelim. Ben de duvara en yakın olan, bana en uzak olan ocağı seçmiş oldum. Arkadaşlar pişirme yaparken şu en büyük ocağı değil de orta boy ocağı seçtim. O şekilde pişirdim. Tencerede karıştırması zor olunca tencere yapıştı. Tavaya aldım. Yapışmaz tavaya. Bu tür tavalarda dikkat edelim. Üstü olduğu gibi altı da çok kaygan. O nedenle dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. on dakika geçti. Şimdi şekerin geri kalanını da ekliyorum. O andan itibaren tekrar karıştırmaya başlıyorum. Arkadaşlar otuz beş dakika oldu. Şöyle bir kıvam aldı, onu göstermek istedim. iki dakika sonra kapatacağım. Zaman doldu. Kıvam bu hale geldi. Altını kapatıp nişastaladığım tepsiye dökeceğim. Tepsinin üzerine pudra şekeri koydum. Bu pudra şekerinde azalma olursa ustalar bunu lokum şekeri yedi olarak yorumluyorlar. Bu şu demek, erken e, ateşten alınmış demek. Lokumun son görüntüsü bu şekilde. Esnek, güzel, tat duygusu çok iyi. Hocanın tarifine birebir uyarak yaptım. Birkaç denemeden sonra tam olarak yapılabiliyor. Mükemmel bir tarif diyebilirim. Sade yaptım çünkü sizin bu şekilde görmenizi istedim. Eğer diğer malzemelerle yapacaksak ateşten indirmeden önce malzememizi katıyoruz. Fındık, fıstık gibi.